Evet arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir L G S'ye kırk üç gün kala denememizi çözerek devam ediyoruz hazırlıklarımıza. Ee, bu ara bu arada arkadaşlar kırk gün kaladan sonra artık e, test çözmeleri ödevleri vereceğiz ve e, deneme çözümü ödevleri vereceğiz. Daha hızlı bir program olacak. E, biz de daha hızlı anlatmaya çalışacağız. Bazen zamanımız olmuyor. Biraz e, geç kalabiliyoruz. E, siz her zaman e, bizim çözdüğümüz e, yani videoların beş katı e, soru çözeceksiniz. Video sayısının. Sadece bizim çalışmamız için söylemiştik bunu arkadaşlar. Bizim e, video koymadığımız günlerde yine aynı şekilde beş katı bir önceki video şeklinde devam edebilirsiniz. E, günlükte on tane parçada paragraf sorusu çözmenizi istemiştik arkadaşlar. Bu da size geliştirecektir. Arkadaşlar her ne kadar böyle sorular kısa olacak gibi bir e, Bakan Bey söylemiş olsa da e, verilen örnek sorularda gayet sorular uzun. E, doğal olarak e, uzun sorularda gelebilecek. Bu yüzden biz ne demiştik? Uzun sorulardan korkmayacağız. E, bu soru çok uzun değil ayrıca bu arada. Oldukça kısa bir soru gibi gözüküyor. E, köklü ifadelerle ilgili e, çeşitli e, bilmeniz gereken kuralları daha önceden söylemiştim. Mesela özellikle kök dışarısına sayıyı çıkartmak ve kök içine e, sayıyı almak. E, bunun dışında köklü ifadelerle dört işlem yapabilmek, yani toplama, çarpma, e, toplama, çıkartma, çarpma ve bölmeyi yapabilmeyi söylemiştik. Demiştik ki to, e, çarpma ve bölme yapabilmemiz için kök derecesinin eşit olması yeterli. Ama toplama ve çıkartma yapabilmemiz için kök derecesinin eşit olmasının yanı sıra e, kökün içindeki ifadelerin de eşit olması gerekiyordu. Bunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. E, genelde üç tane soru geliyor hemen hemen bir denemede. E, bu köklü sayılardan arkadaşlar ve L G S'de yani ikiye düşmüyor, üç soru gibi ortalaması var. Bunlardan muhtemeldir ki biri bu köklü sayılarda yani bir şekilde işlem yaptıran, e, toplama çıkartma gibi işlemleri yaptıran bir soru olabilir. Hani böyle biri daha böyle eğlenceli, belki anlatıma dayalı bir soru olabilir. E, e, ne gibi? Ya işte karesi şöyle olan sayılar diziliyor gibi böyle daha mantık mantığa dayalı soru olabilir. Ama o tür soruları da çözüyoruz tabii burada. Ee, onun dışında e, çok fazla ekstrem değil. Yani bu üç sorunun bir kere iki sorusu çok rahat yapılacak. Köklü ifadeler atılacak bir e, konu değildir demiştim arkadaşlar üç sorudan dolayı. Bilmiyorsanız bile videoları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Anlattıklarımız dışından bir şey gelme ihtimali de yok arkadaşlar. Yani eğer ki bizim anlattıklarımız dışından bir şey gelirse de, yani gelse gelse üç sorudan ikisini yaparsınız. Kesinlikle yaparsınız yani üç sorudan ikisini. üç sorudan ikisi de bize lazım her türlü. Şimdi e, Konuyu soruyla devam edelim arkadaşlar. Boyu kök üç yüz yirmi metre, eni kök yüz yirmi beş metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın bir köşesinde boyu kök seksen, eni kök yirmi metre olan dikdörtgen biçimindeki alan bekçi kulübesi için ayrılmıştır. Diyor ki normalde diyor bu şöyle bir dikdörtgen alanmış diyor. Şöyle. Ama diyor biz diyor bekçi kulübesi için diyor burayı diyor ayırdık böyle diyor. Bu arsanın köşesinde bulunan elektrik enerjisini kulübe için ayrılan alanın belirtilen köşesine taşıyabilmek için en az kaç metre elektrik kablosuna ihtiyaç vardır? Arkadaşlar burada da bunu çizmiş. Bakın şurasından bahsediyor. Bakın şu köşeden değil mi? E köşesinde bulunan ee, elektrik elektrik enerjisini buraya taşıyacakmış. Bu uzunluğu soruyor arkadaşlar. Bu uzunluk sanki bana çok güzel bir şey hatırlatıyor gibi gibi gibi. Mesela şöyle. Ne demiştik arkadaşlar? Bilmeniz gereken bir şey varsa o da Pisagor'da demiştim sınava girmeden önce. Kesinlikle bileceksiniz demiştim arkadaşlar. Demiş miydim? Demiştim. Bakın şöyle dik üçgeni elde edeceğiz böyle. Böyle bir şey geldiğinde kesin size bir yerde Pisagor yaptırmaya çalışıyordur. Bu bu kadar basit. Tamam. Doğal olarak da arkadaşlar şimdi bize ne lazım? Şu uzunluk lazım. Bu uzunluk lazım. Bakın arkadaşlar. Bu uzunluğu bulmamız için kök yüz yirmi beşten kök yirmiyi çıkartmamız lazım. Demiştik ki biz size kök yüz yirmi beşten, kök yüz yirmi beşten ne yapacağız? Kök yirmiyi çıkartacağız. Ne demiştik? Eğer toplama çıkartma yapacaksanız kök dereceleri tamam. İkisi de ikinci dereceden kök ama kök içleri de eşit olacak. Kök içleri eşit mi? Değil. Arkadaşlar demek ki kök dışına çıkartma yapacaksınız. Bu yüz yirmi beşi bir kere görebiliyorsanız yirmi beş çarpı beş olduğunu çıkartırsınız. yirmi beşi beş diye çıkartırsınız. beş içeride kalır. Burayı da dört kere beş diye görüyorsanız arkadaşlar dördü iki diye çıkartırsınız. beş içeride kalır yine aynı şekilde. Doğal olarak içeride kalanlar beş olduğu için eşitlenmiş olur. Ama tutun ki biz yapamıyoruz, edemiyoruz, biz illa e, göremiyoruz diyorsanız, yani her öğrenci her şeyi görecek diye de kural yok arkadaşlar. Biraz daha zaman kaybederek şunu yapabilirsiniz. Asal çarpanlarına ayıracağız. Asal çarpanlarına ayırmayı biz iki ile başlardık ama son rakam çift değil, doğal olarak ikiye bölünmez. Değil mi? En küçük asal sayı olan iki idi. Çift olan tek asal sayı da iki idi. Onunla başlayamadık. O zaman üçe geçeceğiz. üçe bölünür mü diye bakıyoruz. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. Toplamları üçün katı değil sekizde. Doğal olarak üçe de bölünmez arkadaşlar. Geldik beşe. Son rakam sıfır veya beş ise beşe bölünür demiştik. on ikide beş bir kere, iki aşağıda kaldı. Ee, çıkartınca onu. yirmi beşte on ikide beş iki kere yazmadık. yirmi beşte de beş beş kere var. Sonra beşe bölüyoruz tekrar arkadaşlar. beş. Sonra beşe bölüyoruz bir. Bakın ne oldu burası? beşin karesi, beşin kübünün şimdi karekökünü alıyoruz. Doğru mu? Doğru. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Demiştim ki eğer kök çiftse iki ile sadeleştirip çıkartırsınız. Ama kök tek ise bir önceki çift olanı alacağız. Yani ne diyeceğiz? Şöyle karekök içinde beşin karesi çarpı doğal olarak beşin biri kalıyor burada, değil mi? Evet, çünkü niye üstleri toplayacağız? Tabanlar eşit. Bak üstler toplanınca beş üzeri üç yaptı. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Şu beşin karesini dışarıya beş olarak alıyorum. Kök beş. Tamam.
Sonra geliyorum aynı şekilde şurası beş kök beşmiş arkadaşlar. Kök beşmiş şu yüz yirmi beş olan. Eksi diyorum. Şimdi kök yirmiye bakalım. yirmiyi de göremediğimizi düşünelim arkadaşlar. iki ile başladık on, iki ile başladık, iki ile devam ettik beş, beşe böldük bir. ikinin karesi çarpı beş. Bakın arkadaşlar demiştim kökün derece üzeri şey üst ifade yani sayının üstünde bir varsa yapacak bir şey yok. İçeride kaldı demektir. iki olanı iki ile sadeleştirip çıkarttık. iki kök beş. Bakın buraya da iki kök beş. O zaman beş kök beşten iki kök beş çıkartırken katsayıları birbirinden çıkartacağız demiştik arkadaşlar. Artı olsa katsayıları toplarız yedi kök beş yapar ama beş kök beş iki kök beş çıkarttığımız zaman üç kök beş kalacak arkadaşlar. Nereye? Bakın şu uzunluktan değil mi? Şu uzunluğu çıkarttım. Bakın çünkü bu uzunluk da aynı yer. Değil mi? iki kök beş burası da mecburen. Bakın şurası çünkü ne yaptım? Ben bir dik çektim böyle. Bir dikdörtgen oluşturdum burada değil mi arkadaşlar? Evet iki kök beş aynı şekilde buraya geçti. Çünkü dikdörtgen neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti arkadaşlar. Doğru değil mi? Evet öyle. O yüzden iki kök beş buraya geçti. Onu o şekilde yaptım. E aynı mantığı nerede kullanacağım? Burayı bulmak için kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bakın şöyle uzatıyorum. Tamam. Uzatıyorum. Diyorum ki bak diyorum. Şu uzunluğun tamamı diyorum. E, pardon burayı buldum zaten. Ne buldum? iki kök beş buraya geçti. Şurası üç kök beş kaldı değil mi? Evet böyle. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Burayı bulacağız. Bakın burayı bulacağız. O zaman ne yapacağız? Kök üç yüz yirmiden şurayı çıkartacağız. Niye? Bakın burası buraya eşit. Bak burayla burası eşit. Burası da kök seksen değil mi? Şurada bir dikdörtgen oluşturdum. Doğal olarak burayı bulacağız. Bakın kök üç yüz yirmiden orayı çıkarttığımızda şurayı çıkarttığımızda arkadaşlar geriye burası kalacak. Bize de burası lazım. Burası çünkü aşağıya aynen geçecek bakın. Tamam. O zaman ne yapalım? Kök üç yüz yirmiyi bir ayıralım bakalım. üç yüz yirmiyi eğer göremiyorsam şöyle ayıracağım. Hmm, ben çok yani soru çözerken olduğu için görebiliyorum tabii olarak. Siz de soru çözdükçe göreceksiniz ama göremediğimizi farz edin. Ona göre yapalım. Normalde altmış dört çarpı beş orası. Şimdi arkadaşlar şuna bakıyoruz. Zaten mantıken şuradan da kopya gibi tutabilirsiniz aklınızda belki ama diğer taraftan kök beş geldiği olmayabilir arkadaşlar. O yüzden ayıralım. ikiye böldük yüz altmış, ikiye böldük seksen, ikiye böldük kırk, ikiye böldük yirmi, ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. iki üzeri altı çarpı beş değil mi? Karekök alıyorum. Bakın bu bir üzeri bir olduğu için içeride kaldı. Yapacak hiçbir şey yok. İçeride kalsın o. Bu altıyı ikiye bölüp sadeleştirip iki üzeri üç diye çıkartıyorum. Kök beş yani sekiz kök beş. Değil mi arkadaşlar? altmış dört çarpı beş gibiydi. sekiz kök beş şu mesafe sekiz kök beşmiş arkadaşlar. Değil mi? Peki şu kök seksen olan mesafe ne arkadaşlar? Onu da şurada parçalayalım. sekseni parçalıyoruz. Bakın ikiye bölünebiliyor. ikiye kırk, ikiye yirmi, ikiye on, ikiye beş, beşe de bir arkadaşlar değil mi? iki üzeri dört çarpı beş. Onu da karekökünü alıyorum. beş bak üzeri bir olduğu için kaldı. dört ile iki ile sadece ikinin karesi kök beş diye yani dört kök beş diye çıktı arkadaşlar. Burası da şu uzunlukta dört kök beşmiş. Ne oldu? sekiz kök beşten dört kök beşi çıkarttık. Buraya da dört kök beş kaldı. Burası da dört kök beş kaldı. Tamam. Arkadaşlar ne demiştik? Dik üçgende Bunun karesi artı bunun karesi bunun karesini verirdi. Ya da bakalım bir mantık geliyor mu bize? Demişti ki özel üçgenler vardı bakın. üç kök beş, dört kök beş, o zaman beş kök beştir burası bakın. Ne demiştik? üç, dört, beş üçgenini bileceğiz demiştik değil mi? üç kök beş, dört kök beş, beş kök beş mesela. Cevap buymuş. Ama bilmiyoruz diyelim ki o zaman arkadaşlar karesini alacağız. Hem dışarıdakinin karesini hem içeridekinin karesini alacağız. Mesela orası ne oldu? dokuz kere beş kırk beş. Şuranın karesi. Mesela üç kök beşin karesi nasıl alınır onu da görelim. Ne dedik böyle bir durumda? Her iki, hem üçün karesi çarpı beş kök beşin karesi. dokuz çarpı kök beşin karesi beş kırk beş. Tamam. Geldik buraya arkadaşlar. on altı kere beş ne oldu? seksen orası da. Değil mi? seksen de burası. Topladık. yüz yirmi beş yaptı. yüz yirmi beş de neydi arkadaşlar? beş kök beşti zaten. Ee, onu da görmüştük. Tamam. Bu uzunlukta neymiş? beş kök beşmiş arkadaşlar. Arkadaşlar e, köklü sayılarla ilgili bence güzel bir soru. Hem asal çarpanları da ayırmış olduk. Burada onu da bir hatırladık. Asal çarpan önemli bizim için demiştik size. Asal çarpanları mutlaka ayırmayı bileceğiz bu şekilde. Eğer köklü ifade kökten çıkartmaya falan zorlanırsak, çünkü büyük sayılarda göremeyebiliriz, zorlanabiliriz arkadaşlar. Büyük sayılar da veriyorlar. Yani vermedikleri söylemez açıkçası. Buradaki sayılar bile küçük kalabilir onların yanında. Asal çarpanları ayırmayı bileceğiz. Bir sonraki soruyla devam edelim.